Merhaba arkadaşlar, Mesh modelleme araçlarını tanımaya devam ediyoruz. Bu dersimizde Rip yani koparma aracının kullanımını öğreneceğiz. Şimdi Mesh nesnemiz seçiliyken Tab'a basarak düzenleme moduna geçelim. Sol tarafta en altta Rip Region seçeneği vardır. Bu butona tıklayalım. Şimdi burada herhangi bir vertex'i seçelim. Bu seçmiş olduğumuz vertex'i artık koparabiliriz. Şöyle aşağıya doğru sürüklediğimiz zaman dikkat ederseniz seçmiş olduğumuz vertex yani nokta diğer vertex'ten ayrılmış oldu. Bu tarafa gelelim. Bu tarafta da yine koparma işlemini yapabiliriz. Böylece buradaki tüm noktaları birbirinden koparmış oluruz. Şimdi iki ile kenar seçim moduna geçelim. Bakalım kenar seçim modunda da işe yarıyor mu? Bu kenarı seçelim. Aşağıya doğru sürükleyelim. Dikkat ederseniz bu kenarı tümüyle ayırdığını görüyoruz. Örneğin şuraya tıklayalım. Burayı da kolaylıkla ayırabiliriz. E şimdi tüm bu işlemleri geriye alalım. Eğer bu işlemi kısa yol kullanarak yapmak isterseniz V kısa yolunu kullanabilirsiniz. Öncelikle seçim moduna gelelim. Burada bir vertex'i seçelim. V'ye basalım. Bakın dikkat ederseniz V kısa yoluyla da bunu ayırabiliyoruz. Eğer bunu orantılı bir şekilde e, ayırmak isterseniz fare tekerleğine bastığınızda çeşitli eksenler beliriyor. Dikkat ederseniz bir kere daha basalım. Burada örneğin sağa doğru kaydırırsam hafif X eksenine doğru kaymış olurum. Yukarıya ve aşağıya Z eksenine doğru taşımış oluruz. Tekrar burayı seçelim. V'ye basalım. Sonrasında tekrar fare tekerleğine basıp bunu aşağıya doğru orantılı bir şekilde tam olarak dikey bir halde koparabiliriz. Şöyle yapalım isterseniz. Shift'e basılı bir şekilde ikisini beraberce seçelim. V'ye basalım ve aşağıya doğru bunu koparalım. Her iki seçimi de kopardığımızı görüyoruz. Yine aynı şekilde edge yani kenar koparması da yapabilirsiniz. Şimdi Tab'a basalım. Object moduna geçelim. Bu nesneyi silelim. Buraya bir tane plane nesnesi ekleyelim. Tekrar düzenleme moduna geçtikten sonra burada bir diğer aracımız da var. Rip Edge. E, öncelikle isterseniz iki ile kenar moduna geçelim. Çünkü burada kenarı kopar seçeneğimiz var. Burada bir kenarı seçtiğimiz zaman bu kenarı uzatabiliriz. Şöyle yedi ile üst görünüme geçelim. Bakın burada bu kenarı uzatabiliyoruz. İsterseniz şöyle yapalım. üç ile sağ görünüme geçelim. Tekrardan buraya tıkladığımızda bakın dikkat ederseniz bunu Bu kenarı kopardığımızı görüyoruz. Çeşitli şekillerde uzatabilirsiniz. Örneğin üç ile şöyle sağ görünüme geçelim. Buradaki kenarı seçip örneğin bunu daha orantılı bir şekilde uzatabiliriz. Evet, şu şekilde dikkat ederseniz böyle bir uzatma yapabiliyoruz. Modelleme yaparken kimi zaman böyle bir araca da ihtiyaç duyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Temel düzey Blender derslerinin devam etmesi için kanalıma abone olmayı ve teşvik için de videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Sonraki temel düzey Blender derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.